Hanımefendiler, beyefendiler, yetmiş beş bin lira ödülü ve yeni yarışmacılarıyla Zuhal Topal'la Yemekteyiz de yeni haftanın ilk günü başlıyor. Şimdi gelin ilk olarak bu haftanın yarışmacılarını yakından tanıyalım. İlk gün yarışmacımız Sinem Ünaloğlu, otuz üç yaşında, evli, aslen İranlı. Oyuncu hanımefendi kameralardan asla uzak duramıyor, yemekleriyle bütün alkışları topluyor. İran mutfağına has lezzetleriyle fark yaratıyor, hanımefendi ilk günden rakiplerine meydan okuyor. Salı günü yarışmacımız Leyla Demirci, kırk bir yaşında, iki çocuk annesi, aslen Konyalı. Lokantasında baba mesleğini sürdürüyor, tecrübesiyle herkesi korkutuyor. Geleneksel lezzetlerde rakip tanımıyor, yetmiş beş bini almaya kararlı görünüyor.
Yemeklerimle ortalığı yıkmaya geldim Gürbüz.
Çarşamba günü yarışmacımız Osman Yavuz, otuz yedi yaşında, bekar, aslen Şanlıurfalı. Sosyal medya fenomeni beyefendi tarzıyla çok konuşuluyor, Y T L lakabıyla ödüle şimdiden göz kırpıyor.
Neşedire!
Geleneksel lezzetlere kendi imzasını atıyor, beyefendi haftaya damgasını vuracak gibi görünüyor.
Şov naramda bu. Aha!
Perşembe günü yarışmacımız Kadir Hür, otuz yedi yaşında, bekar, aslen Giresunlu. Muhasebe ve hesap kitap işleri ondan soruluyor, yemeklerinde ince detaylara çok önem veriyor. Renkli kişiliğini yemeklerine de yansıtıyor, beyefendi lezzet sınırlarını zorlayacak gibi görünüyor.
Benim takipçi kasmaya da ihtiyacım yok. Şova da ihtiyacım yok. Buraya ben yemeklerimi yapıp kazanıp yetmiş beş bin T L ödül alıp gitmeye geldim.
Cuma günü yarışmacımız Ecem Kesekler, yirmi iki yaşında, evli, aslen Çorumlu. Hanımefendi hem şıkır şıkır giyinmeyi seviyor hem de mutfakta lezzetleriyle döktürüyor. Sivri diliyle herkesi dize getiriyor ve yetmiş beş bini almak için gün sayıyor.
İddia ediyorum bütün Türkiye beni konuşacak.
Bugün aslen İranlı yarışmacımız Sinem'le beraberiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Gürbüz?
Bomba gibiyim. Sinemciğim, bu ne enerji?
Ya aslında bugün ben yarışıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir şekilde birinciliği de kapacağım. O heyecanla geldim.
Bu arada renkli kazağınla çok şıksın.
Şöyle bir bakayım sana.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
Sinemcim, seni biraz tanıyalım. Kimsin, nerelisin, neler yapıyorsun anlat lütfen.
Ben ismim Sinem Ünaloğlu, otuz üç yaşındayım. Aslen İranlıyım. beş senedir Türkiye'de yaşıyorum.
Aslen İranlısın demek.
Evet.
İran'a bizden kocaman sevgiler, selamlar.
Evet.
Vallahi İranlı birinde Sinem ismini ilk kez duyuyorum.
Ya aslında benim Türk ismim Sinem. Ee, ben e, oyunculukla e, uğraştığım için sahne ismi olarak Sinem Ünaloğlu var. Ee, ve yani kendi ismim çok zor olduğu için burada onu kullanmıyorum. Benim gerçek ismim Nasim Vandaylu.
Nasim Vandaylu. Peki bu arada Nasim demeyecek miyiz sana?
Yani sevinirim eğer Sinem söylerseniz.
Yarışmacılar da Sinem mi desin?
Evet, herkes Sinem'dir.
Ee, beş yıldır Türkiye'desin öyle mi?
Evet, beş yıldır Türkiye'yim, evliyim, dokuz senelik evliyim. Eşimle beraber burada yaşıyorum. Ailemin hepsi İran'da. Ee, ondan sonracığıma aynı zamanda hem oyunculuk yapıyorum hem de e, yapımcı ekibinde çalışıyorum. Yani İran'dan gelip ortak işleri yapan e, İranlılar için, burada Türk işleriyle ortak yapıma girenler için yapımcı asistanlığı yapıyorum.
İran sineması dünya çapında çok meşhur.
Tabii ki de yani dünyada bilinen bir, e, evet.
İran sinemasını ben de çok severim. Peki İran'da ünlü yönetmenlerle çalıştın mı?
Tabii ki orada hem e, dizilerde oynadım hem e, ya aslında ben İran Azerisiyim. Ben bir Türk'üm. E, ben küçük şehirde yaşadım ama yine de e, bizim e, Tahran'dan gelip e, bizim şehirlerde güzel projeler yapıyorlardı. Bizim e, şehirde de güzel projeler yaptılar. Hatta bir dizide ana kast olarak oynadım. Baba Miras isminde on sene önce. E, sonra da burada da devam ettim.
Peki hiç sinema filminde oynadın mı?
Evet, sinemada da bir tane festival işinde oynadım. Onun da şey Rasulov diye bir bizim ünlü yönetmenimiz var. Onun bir projesinde küçük bir ölüm var.
Şu an Türkiye'de ne yapıyorsun?
Ben Türkiye'de aslında şimdilik iş olarak bir şey yapmıyorum. Sadece yapımcı asistanlığı haricinde oyunculuk dersi alıyorum. Aslında şey hocalarım, işte yönetmenler olsun, menajerler olsun onlarla irtibata geçip inşallah güzel bir audition'la güzel bir projede yer alacağım.
Yemeklerle aran nasıl bakayım?
Aslında hem yemeği çok severim yemesini, hem yapmasını çok severim. Ve elimin de lezzetli olduğunu herkes söylediği için ben de bu yarışmaya başvurdum.
İddialı mısın?
Tabii ki de ben iddialıyım. Ee, zaten e, çok e, aşırı misafirperverliyim ve aynı zamanda güzel tadı yemeklerim. E, zaten her damak tadına hitap eden bir yemekler olduğu için herkes çok sevecek ve birinci benim tabii.
Yalnız biliyorsun bazı yarışmacılar çok enteresan olabiliyor. Onlarla baş edebilecek misin?
Ya aslında şöyle, e, insanların herkesin bir e, konuşma dili vardır. Ben de her insanın konuşma dilinden çok iyi anladığım için, yani aslında ben üniversite olarak çocuk iletişim ve aynı zamanda e, psikolojik olarak e, bir e, üniversite bitirdiğim için insanların dilinden anlıyorum. Yani hemen e, tatlıya bağlayabilirim.
Vallahi iddialı gördüm seni.
Evet, hem İranlıları, hem Azerbaycan'ı, hem Türkiye, her yeri ben temsil ediyorum.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Ben şimdi menümü sayıyorum sana. İlk başta size bir çorba yapacağım. Çorba aslında Azerilerin çok bilinen bir çorbasıdır. İsmi İran'da yarma çorbası olarak geçiyor. Aslında e, bulgur e, çorbası olarak yapılacak.
Ee, ara sıcak olarak sembuse var, biliyorsunuz.
Bilmez miyim? Çok severim üstelik.
Ee, özel İran lavaşıyla yapılacaktır ve ketçapla herkese güzelce servis edilecektir. Ana yemeğimiz olarak bildiğiniz üzere bizim her zaman güzel misafirliklerde sunduğumuz zereş polo bamor, yani safranlı pilav artı tavuklu ve sebzeli.
Vay! Zereşk polo mu yapacaksın?
Evet, zereş polo yapacağım ama çok güzel bir tadıyla tabii ki de.
Yani tavuklu pilav.
Tavuk pilav ama daha daha, daha güzeli. Sunumunu o kadar beğeneceksiniz ki.
Göreceğiz bakalım. Peki yanında ne var?
Yanında salatamız var, karışık salatamız var. Aslında normal e, salatalı sal, e, salata ama onun bir özel sosu var ki biz İran'da normalde hep öyle özel soslar kullanırız. Benim yapacağım tabii ki de. Ona çok güzel bir sunum hazırlayacağım.
Ve son olarak tatlımız nedir?
Tatlı olarak da gayganak var.
Gayganak mı?
Evet ve aynı zamanda gayganağı biz İran çayıyla servis edeceğiz. Burada güzel bir İran çayı demleyeceğim. Herkese güzel afiyetle sunacağım.
O zaman hazırsan markete gidelim mi?
Tabii ki hazırım. Ben şimdi bununla koştura koştura gidemeyeceğim. Bunu Gürbüz sana veriyorum. Koşarak markete gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Dur, daha süreni başlatmadım.
O zaman bekliyorum.
Üç, iki, bir, fırla! Koş Sinem, koş!
Kesinlikle İran menüsüyle buraya katılmak yani büyük bir dezavantaj. Çünkü herkesin damak tadına hitap etmeyebilir. Baharatlar bizim için yani doğu kültüründe olmadığımız kesim. Yani asla uygun değil. Yani bu kadar baharatı kaldırabilmemiz mümkün değil. Ve tavuk pilav, onu da geçtim. Yani benim menümü görse hanımefendi şok geçirir. Kesinlikle bu yarışmaya katılmazdı. Yani bana asla rakip bile olamaz. Üstelik ilk gün yarışmacısı olduğu için daha daha böyle yani ilk davet, ilk misafir, ilk heyecan, böyle şaşalı bir menü beklerdim. Kesinlikle İran menüsüyle girmesini istemezdim.
Menüsü nasıl buldum ilk gün için? Kesinlikle vasat. Kesinlikle vasat. Yani hiçbir zaman ben bile kendi evimde, bırakın burayı, kendi evimde misafir ağırlarken baget pişirmiyorum misafirlerime. Bildiğim baget pişiriyor önümüze baktığın zaman. Çok çok basit. yetmiş beş bin T L'yi bu masa kazanırsa kendimi herhalde bir yerlerden atarım. Olmaması lazım. Benim menümün yanında bu çok basit.
Şöyle söyleyeyim, bu menüyle bana rakip olamaz. Benim yemeklerim daha zor ee, ve davet sofrasına yakışır bir şekilde. Ee, bu menüyü davet sofrasına yakışır bulmuyorum.
Bence bu menü ile parayı hayatta almaz. Çünkü ben şu anda normal aç karınla gelmiştim buraya. Bu yabancı isimleri ve benze söylediğiniz şeyleri ben duyduktan sonra doydum. Hatta gidip biraz dışarıda bir şeyler yiyip ondan sonra gelip masaya oturmayı <laughs> düşünüyorum. Neşedir ha. Nine, nine, hiç beğenmedim, hiç beğenmedim. <laughs> Nine.
Ve marketteyiz. Gel bakalım Sinemcim.
Merhaba.
Yoksa Nasim mi demeliydim?
Yok, Sinem diyelim lütfen.
Sinemcim kaç yıldır Türkiye'deyim demiştin?
Ben beş senedir buradayım. Çok fazla oldu bu.
Yalnız Türkçen ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. Yani aslında ben Türkiye'yi çok sevdiğim için Türkçe'de güzel konuşmaya çalışıyorum.
Sinemcim neyle başladık?
Ee, aslında salatalığın kısmından ilk başta reyonumuzda gördüğümüz için oradan başlıyoruz. Ee, ihtiyacımıza göre alıyoruz her şeyi.
Bugün nasıl tipler bekliyorsun?
Vallahi ben biraz aslında dişil bir e, e, ekip bekliyorum. Yani yani böyle e, dişleriyle e, böyle aynen beni e, benden alabilecek bir şekilde.
Dişli.
Dişli aynen.
Soğanlarını da alıyor hemen yarışmacımız. Ay, yalnız sen biraz ağırsın sanki.
Yok, biraz aslında şey dağınık bir e, şeyim var. E, her yerde her şey olan bir yer. Onun için bakıyorum, hemen bulup halledebiliyorum.
Ya maydanoz aldın ama son gün yarışacak Ecem'in maydanozdan midesi bulanıyormuş.
Allah Allah. Olsun, biz öyle karıştırırız ki belli olmaz.
Emin misin?
Evet.
Maydanoz görünce böyle Allah'ım evden kaçasım geliyor. Yani maydanoz bizim eve girince ben evden çıkıyorum. Öyle bir iğretim var maydanoza karşı. Yani umarım koymaz. Koyarsa da artık yani böyle burnum kapalı deneyeceğim. Mecburen.
Ununu ve şekerini de alan yarışmacımız içeceklerini dağıtıyor hemen arabasına. Sırada ne var?
Hemen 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 bizim dolabımız ne taraf?
Ne arıyorsun?
Ben tavuk arıyorum.
Ya önce sütünü etini falan al istersen.
Evet aynen. E, zaten tavuğu şöyle yapmamız lazım. Biraz değişik yapmamız lazım.
Ya nereye? Et almayacak mısın?
Geliyorum, geliyorum. Hemen geliyorum.
Ne arıyorsun orada?
Şimdi buradan tavuk alacağım. Onları temizleteceğim.
Tavuk etini nerede kullanacaksın?
Tavuk aslında bizim zereşk polomuzda geçerli. Şimdi merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bunların derilerini ve yağlarını ayırın. Bir de üç yüz gram bana kıyma. Az yağlı.
Şimdi bir dakika. Ana yemekte tavuk eti mi kullanacaksın?
Evet.
Yemeğin adı neydi?
Bizimki zereşk polo ba
Bildiğimiz tavuk pilav yani.
Yani evet ama bir tık daha değişik, böyle sebzeler falan var yanında.
<laughs> Yalnız daha önce de her şeyi Hakan Usta yaptı, ona puan verelim demişlerdi.
Yok, Hakan Bey bir tek burada bana yardımcı oldu, sağ olsunlar.
Bu sefer de puanları ben toplayacağım. Yok, bu sefer de puanları ben toplayacağım.
Vallahi derisini bile sen temizlediğine göre iki puanı hak ediyorsun usta.
Tamam, şimdi bizim e, man mantar almamız gerekiyor.
Baktım, ne olduğunu bilmiyordum. İnceledim. Zereş Baba Balo Polo. Ya adını bile söyleyemediğim bir yemek. Ama kısacası fırında but. Tavuk bageti almış, fırına atmış, pilavıyla beraber safran yapmış. Herhalde safrandan dolayı böyle farklı bir isim katmış ama bildiğim bizim her zaman evde işten geldiğinde kırk beş dakikada hazırladığım bir yemek her şeyiyle. Çok uygun bulmuyorum burası için. Daha güzel bir şey seçebilirdi. Tavuk...
Ay, süren bitmek üzere. Koş hemen barbunyayı al.
Hemen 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 hemen. E, barbunya, barbunya.
Ne taraf? Allah.
Ya bulamadın mı hala?
Yok ama.
Emre yardımına yetişti.
E şey Emre Bey, e, benim haşlanmış şeye ihtiyacım var. E, barbunya'ya ihtiyacım var. Var. Heh, şu taraf değil mi? Evet, çok sağ olun. Teşekkür ederim. E, galiba bitti. Bir saniye hemen kontrol edeceğim.
Ay, barbunyayı bile haşlanmış aldın.
Evet, yani ben e, hiçbir şekilde e, düdüklüyü sevmediğim için mecbur bunları böyle aldık.
Bu arada bir dakika. Çabuk Sinem, çabuk. Başka eksiğin kaldı mı?
Ha, taze fasulye var mı? Ha, onu da bulalım hemen.
Taze fasulyeyi nerede kullanacaksın?
E, iki tane yerde kullanacağım. Hem ana yemekte hem çorbada. Var mı taze fasulyemiz?
Yahu taze fasulyenin zamanı değil ki. Ayrıca bulgur çorbasıyla tavuklu pilavda taze fasulyenin ne işi var anlamadım.
Yiyince göreceksiniz. Size de tattıracağım hepsini.
Vallahi taze fasulyenin tazesi yok. Mecburen dondurulmuş alacaksın.
Ya aslında o yemeğe çok güzel bir tat verdiği için biz kullanacağız.
İşte dondurulmuş taze fasulyeler şurada.
Galiba bir şey eksiğimiz kalmadı.
Bir paket yeter mi?
Bir tane yeter.
O zaman hadi şimdi doğru kasaya. Neyse ki süre bitmeden yetiştin. Son anda taze fasulyeni de aldın.
Evet, sağ olun.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Şimdi ne kadar yaptı bizim?
bin iki yüz yirmi sekiz T L tuttu.
Evet, bütçeyi aşmadım. Buyurun.
E, tavuk alınca bütçeyi aşmazsın tabii.
Yani aslında ben biraz e, güzel bir alışveriş yaptım. Hadi geç kaldık, Gürbüz koş gidelim.
Hadi gidelim.